Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El mülkü mülk, hakimiyet, hükümranlık, yevme izin o gün lillahi Allah'a aittir, Allah'ındır. O gün hükümranlık yalnız Allah'ındır. Yahkümü Allah hüküm verir. Beynehum aralarında. Onlar arasında Allah hükmünü verir. Fellezine amenü iman edenler ve amilü ve yapanlar es-salihati iyi işler, iyi davranışlar yapanlar fi cennetin naimi naim cennetlerindedirler. Nimetlerle dolu cennetlerdedirler. Evet, iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler, salih ameller yapmış olanlar nimetlerle dolu cennetlerde olacaklardır. Vellezine keferu inkar edenler ve kezzebu ve yalanlayanlar bi ayatina ayetlerimizi yalanlayanlar feulaike işte onlar lehum onlara vardır azabun azap mühinün alçaltıcı bir azap vardır. İnkar edip ayetlerimizi yalan sayanlara ise alçaltıcı bir azap vardır. Vellezine haceru hicret edenler fi sebilillahi Allah yolunda hicret edenler, sümme gutilü sonra öldürülenler, ev mâtü veya ölenler, leyerzugannehum onları rızıklandıracaktır elbette. Allahu Allah rizkan bir rızık ile, hasenen güzel bir rızık ile. Ve innallâhe çünkü şüphesiz Allahü Teala lehuve o elbette o hayrur razikin rızık verenlerin en hayırlısıdır. Allah yolunda hicret ettikten sonra öldürülen veyahut ölenlere gelince Allah onları pek güzel bir nimetle ödüllendirecektir. Allah rızık verenlerin elbette en hayırlısıdır. Le yudhilennehum ve onları koyacaktır müdhalen bir yere. Öyle bir yer ki o yerazavnehu hoşnut olacakları. Ve innallâhe şüphesiz Allah le alimun en iyi bilendir. Halimun halim olandır. Yumuşak davranandır. Evet. Allah mutlaka onları hoşnut olacakları bir yere koyacaktır. Kuşkusuz Allah hakkıyla bilendir, halimdir.
Zalike böyledir. Ve men agabe kim karşılık verirse bimisli ma ugibe ceza, cezalandırıldığı şeyin aynıyla. Neyle cezalandırıldı? Bihi onunla. Yani her kim kendisine yapılana misliyle karşılık verirse sümme sonra bugiye bir e, zulüm olursa, yine bir haksız bir saldırıya uğrarsa, yani aleyhi üzerine, kendisine, yani kendisine bir e, tecavüz ve zulüm, zulüm vaki olursa, haksızlığa uğrarsa, le yemsurannehu elbette ona yardım eder. Allahu Allah. İnnallâhe şüphesiz ki Allah le'afuvun çok affedicidir, gafurun çok bağışlayıcıdır, çok bağışlayandır. Böyledir. Her kim kendisine yapılana misliyle karşılık verir. Sonra yine haksız bir saldırıya uğrarsa Allah ona mutlaka yardım eder. Allah çok bağışlayıcı, çok yargılayıcıdır. Zalike işte böyle. Bi ennallâhe çünkü şüphesiz Allah Teala yulicü sokar elleyle geceyi finnehâri gündüzün içine ve yulicü ve sokar ennehâra gündüzü filleyli gecenin içine. Ve ennallâhe şüphesiz Allah semiun işitendir, basirun görendir. İşte böyle Allah geceyi gündüze, gündüzü de geceye katar. Allah her şeyi işitir ve görür. Zalike böyledir. Bi ennallâhe şüphesiz Allah huve o el hakku hak mutlak gerçektir. Hakkın ta kendisidir. Zamir-i fasıl tekit ifade etti. Ta kendisidir şeklinde bir pekiştirmeli anlam verdik. Ve enne mâ yed'ûne ve onun onların yalvarıp durdukları, taptıkları şeyler min dûnihi ondan başka, Allah'tan başka taptıkları şeyler hüve onlar el batilu batıldır. Ve ennallâhe şüphesiz Allah hüve o el aliyyü yegane yücedir, el kebiru yegane büyüktür. Böyledir. Çünkü Allah hakkın ta kendisidir. Onun dışında yalvarıp taptıkları ise batılın ta kendisidir. Ve şüphe yok ki yüce olan, ulu olan yalnız O'dur.
Elem tera, görmüyor musun? Ennallâhe, gerçekten Allah enzele, indirdi, indirmektedir. Minessemai, gökten, mâen, suyu. Fetusbihu, oluverir, el arzu arz, muhzarran, yemyeşil. İnnallâhe, şüphesiz Allah, latifün, çok lütufkardır, habirun, her şeyden haberdardır. Görmüyor musun ki Allah gökten su indiriyor da yeryüzü yemyeşil oluveriyor. Kuşkusuz Allah latiftir, her şeyden haberdardır. Lehü onundur ma fis semavati, göklerde olanlar ve ma fil erzi, yerde olanlar. Daha çok e, hani kıracak olursak lehü onundur. Ne onundur? Ma o şey ki fis semavati, semavatta göklerde olan ve ma ve o şey ki fil ardı, yerde olan diyebiliriz. Fakat topluca göklerde ve yerde olan her şey onundur dedik. Ve innallâhe, şüphesiz Allah lehü ve o el ganiyyü, yegane zengin olandır. El hamidü, övülmeye layık olandır. Övgüye değerdir. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi onundur. Evet, göklerde ve yerde ne varsa hep onundur. Şüphe yok ki kimseye muhtaç olmayan, gani olan, yani kimseye muhtaç olmayan, her türlü övgüye layık olan yalnız Allah'tır. Evet, gani kelimesi zengin anlamında e, kullanıyoruz veya gına gelmek, e, bir şeye ihtiyacı kalmamak anlamında veya gani gani e, rahmet eylesin şeklinde bunu Türkçemizde de bu kelimeyi kullanıyoruz. Evet, sadakallahu azim. Toplu mealimize bakacak olursak, o gün mülk, yani hükümranlık, hakimiyet Allah'ındır. O insanlar arasındaki hükmünü verir. İman edip de salih, sevaplı ameller işleyenler nimeti bol olan cennettedirler. Kafir olanlar ve ayetlerimizi yalanlayanlar ise pek alçaltıcı bir e, yalanlayanlar için ise pek alçaltıcı bir azap vardır. Allah yolunda göç edip de sonra öldürülen veya ölenlere gelince muhakkak ki Allah onları en güzel rızıklarla besleyecektir. Şüphesiz Allah rızık verenlerin en iyisidir. O onları hoşnut olacakları bir yere mutlaka yerleştirecektir. Çünkü Allah her şeyi bilendir, halimdir, hemen ceza vermeyendir. İşte böyle. Her kim kendisine yapılan cezanın, yani e, kötülüğün, haksızlığın ancak misli ile karşılık verir de sonra tekrar saldırıya uğrarsa, bağ kelimesinden geliyor, tekrar saldırıya uğrarsa Allah ona elbette yardım eder. Şüphesiz Allah çok affeden, çok bağışlayandır.
Bu böyledir. Kesinlikle bilesiniz ki Allah istediğini yapar. Geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katar. Yani geceye katarak uzatır, kısaltır. Şüphesiz Allah her şeyi işitendir, görendir. Bu böyledir. Şüphesiz Allah hakkın ta kendisidir. Onun dışında yalvardıkları, sığındıkları putlar, ilahlar da batılın ta kendisidir. Doğrusu o Allah her şeyden yücedir, çok büyüktür. Kebir, ekber kelimesi aynı kökten geliyor. Evet, batıldan e, şu şekilde bir yorum yapılmış. Görüldüğü gibi batıldan maksat Allah'ı bırakıp başkasına tapma ve bağlanma ve ennemâ yed'ûne min dûnih. Ten anladığımız kadarıyla Allah'ı bırakıp başkasına tapma ve bağlanma olup aynı zamanda onun rızasına aykırı iş ve hareketlerdir. Evet, görmedin mi? Allah gökten yağmur indirir de yer onunla yemyeşil oluverir. Doğrusu Allah çok lütufkârdır. Her şeyden haberdardır. Göklerde ve yerde olanların hepsi O'nundur. Doğrusu Allah elbette ganidir. Yani hiç kimseye, hiçbir kimseye ve hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Övülmeye layıktır. Sadakallahul azim. Evet, el mülkü, mülk kelimesi müpteda, lillahi zarfı müstakar haberdir. Lam harfi cer, Allah'i mecruru, mahzuf kainün müteallakıdır. Yevme zarftır, zaman zarfıdır ve e, mahsuf kainüne, haber olan mahsuf kainüne müteallıktır. Yani onun mamulüdür, mef'ulüdür. E, yevme muzaf, iz muzafın ileyhtir. İz mahsuf bir e, fiil cümlesine muzaftır. Fiil cümlesi hasfedilmiş ve hasfedilen e, bu muzafın ileyh olan cümleden bedel olarak, yani onun yerine tenvin gelmiştir. E, buradaki tenvin tenvini ıvazdır. Evet. Yahkümü, hakeme yahkümüden fiili muzari'miz zamme ile merfu olmuş. Beynehum yahkümünün mef'ulü fihidir. Ee, evet. Tahtındaki Allah, hüve, Allah'a raci zamir e, vardır. E, fetha üzeri mebnidir. Fail olmakla mahallen merfudur. Evet, F atıf harfidir. Ellezine amenü cümlesini el mülkü cümlesi üzerine atfetmiştir. Bağlamıştır yani iki cümleyi. Ellezine isim mevsul amenü sıla cümlesidir. İrab'tan mahalli yoktur sıla cümlesi olduğu için. Amene, emine'nin ifale geçmiş hali. E'mene, iki hemzenin bu şekilde e, telaffuzu kerih görüldüğü için Araplar arasında hemze elife kalbedilmiş. Amenu olmuştur. Vav faildir. Lafzen sükun üzere mebni mahallen fail olduğu için merfudur. Elif, elifi vikayedir. Yani buradaki vav'ın e, atıf vavı değil, cemi vavı olduğunu ifade etmek için gelen vav'dır.
Elifi vikaye yani koruma elifidir, koruyan eliftir. Namus cemi vavını e, korumuştur şeklinde anlayabiliriz. Amilu, amilenin cemisi, cemi müzekker gaib sigası. Es-salihat sonunda elifete olan bir cemi, yani cemi müennes salim, e, mef'ul olduğu için esre ile mensup olmuş. Cennet, cennet kelimesinin çoğulu. Ne'im, feil vezinde sıfatı müşebbehe. Kezzebu tef'ilden, kezibenin tef'ile geçmiş hali kezzebe, kezzeba, kezzebu olarak gelmiş. Bi ayatına kezzebünün mef'ulü bih gayri sarihi. Yani B harfi cer ayati mecruru kezzebu müteallakıdır. Yani bağlı olduğu, ilişkili olduğu fiildir. Ayat lafzen harfi cerin ismi olduğu için mecrurdur. Mahallen kezzebünün mef'ulü bihi olduğu için mensuptur. Ayat muzaf, na muzafün ileyhtir. Na lafzen sükun üzere mebni, mahallen muzafün ileyh olduğu için mecrurdur. Ülai ismi işarettir. İsmi işaretin çoğuludur. Kef harfi hitaptır. Lehum zarf-ı müstekar mukaddem haber, azabün muahhar müptedadır. Lehum azabün bu müpteda haberden meydana gelen bu isim cümlesi ülaikenin haberidir. Mahallen merfudur bu cümle. Heceru hicret kelimesinden geliyor. Mufaaleye geçmiş hali. Hecera, hecera, heceru olarak gelmiş. Gatelenin meçhulü gutile, çoğulu gutilü olarak gelmiş. Razaga yerzugu, başına lamı tekit, nununa, sonuna nunu tekit gelmiş. Le yerzuganne olmuş. Sonuna nunu tekit geldiği için fiil-i muzarimiz feta üzere mebnidir diyoruz. Edhale yudhilu yani dehalenin ifale geçmiş hali. Yine burada da lamı tekit ve nunu tekitle le yudhilenne şeklinde fiil muzari'miz e, ne yapmış? Feta üzere mebni olmuş. Yani lam, lam nedir? Fetalıdır. Daima nunu tekit geldiği zaman son harfimiz. Yerzavnehu cümlesi müdhalenden sıfattır. Mahallen mensuptur. Raziye yerza'nın çoğulu cem müzekker gaybi yerzavne olarak gelmiş. Hü mef'ulü bihtir. Nun faildir. Lafzen feta üzeri mebni mahallen fail olduğu için merfudur. Evet, za ismi işaret, lam lamul buğut, kef harfi hitaptır. Evet, yine burada da aynı şekilde zalike ismi işaret müpteda, bi ennallâhe cümlesi haberdir. Zarf-ı müstekar haberdir. Ve bu cümle, müpteda haberden meydana gelen bu cümle istinaf cümlesidir. Yani yeniden başlangıç cümlesidir. İraftan mahalli yoktur. Enne ismi nasb haberini raf eden bir harf, Allah'a ismi yulicu haberidir. Yulicu ennenin haberi olmakla bu cümle cümlesiyle beraber yulicu yani fail ve mef'ul ile beraber mahallen mensuptur. E, Velice'nin ifale geçmiş hali evlece yulicu şeklinde gelmiş.
Semi, basir, ali, kebir bunlar hep nedir? Latif, habir, fail vezninde sıfat müşebbehe veya mübalağa ismi faildir. Tusbihu, nakıs fiil, esbaha, yusbihu, müennesi tusbihu olarak gelmiş. Art kelimesi müennes semai olduğu için amili müennes olarak gelmiş. T ile müennes olduğunu anladık T'den dolayı. Muhtarra e, nedir? Nakıs fiilimizin tusbihunun haberidir ve T ile mensuptur. E, ihtarra e, yani ihmerra babından ismi mef'uldür. Muhtarratün. E, nedir? Bir mübalağa anlamı vardır. Yani yemyeşil e, anlamı vermiş olduk. E, fazlalık anlamı, mübalağa anlamı veriyoruz. İf'ilal babı olduğu için. E, ne diyorduk? Mübalağa e, binada bu babın binası mübalağa-i lazım içindir. Yani lazım fiilin mübalağa yani çok e, fazla olduğunu ifade eder. İhmerra yani hamura kızardı, ihmerra kıpkırmızı oldu demiştik. Burada da e, ne dedik? Yeşil e, oldu demiyoruz. Yemyeşil. E, yemyeşil olur. Yani o yağmur sebebiyle yeryüzü ne yapar? Yemyeşil olur şeklinde mana verdik. Evet. Levhü zarf-ı müstekar mukaddem haber. Ma ismi mevsulü muahhar müptedadır. Lam harfi cer ve mecruru mahsuf kainün müteallakıdır. Yani kainün lehu ma fis semavati demektir. Yani göklerde olan veya vacidün de diyebiliriz. Evet. Ve yerde olanlar onundur şeklinde mana verdik. Ma ismi mevsul fis semavat sıladır. Sıla burada ne olmuş? Zarf olmuştur. Sıla isim cümlesi olabilir veya fiil cümlesi olabilir veya zarf, yani inde gibi zarf olabilir ya da burada harfi cer ile mecrurundan meydana gelen bir şibih cümle olmuştur diyebiliriz. Şibih cümledir. Fi harfi cer es-semavat mecruru masuf kâne müteallakıdır veya vecede müteallakıdır. Evet. Bu şibih cümle sıla cümlesi olduğu için i'raptan mahalli yoktur. Evet, mülk kelimesi geçti. Mülk kelimesini başka e, nasıl kullanıyoruz? Türkçe'de kullandığımız bir kelime. E, mülk, meleküt, emlak, temlik, e, malikane veya malik, mülkiyet, memleket, temellük şeklinde Türkçe'de de kullanıyoruz. Evet, yine amile kelimesi geçti. Ee, yine Türkçe'de çok kullandığımız bir kelime. Amel, e, ameliyat, e, istimal veya suistimal, kötüye kullanım, sui-istimal. Fakat biz ne diyoruz? Suistimal şeklinde beraberce telaffuz ediyoruz. Veya muamele veya müstamel veya mamulat e, veya amele şeklinde, amele, iş yapan kişi, işçi anlamında kullanıyoruz.
Evet, yine yahkümü kelimesi geçti arkadaşlar. Yahkümü hüküm vermek veya muhkem yani sağlam olmak anlamlarında kullanıyoruz. Veya hakem kelimesini kullanıyoruz. Hakem, hüküm veren kişi anlamında veya hakim, hakimiyet, ahkam, hükümler anlamında kullanıyoruz. Veya hikmet veya hekim, hikmet sahibi kişi. Evet, veya yine hüküm, hükümet, tahakküm veya mahkum yani hüküm giymiş kişi olarak kullanıyoruz. Veya mahkeme, hüküm verilen yer anlamında ismi mekan kalıbını kullanıyoruz. Veya muhakeme, istihkam, müstahkem gibi kelimeleri kullanıyoruz. Evet, bu sayfada bu şekildeydi arkadaşlar. Yani böyle Türkçe kelimelerle çağrışım yaptığımız zaman hani kelimenin, Arapça kelimenin zihnimizde kalması daha kalıcı olur diye zaman zaman bu şekilde hatırlatmalar yapmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı olmuştur sayfamız. Bir sonraki sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.